Ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım ve iş insanı Ali Bey. Hepsi burada. Merit Royal'de. Merit Royal nerede? Galatasaray'ın sırtında. Bundan böyle bu reklamı bu şekilde güncellerler diye düşünüyorum. Çünkü dün akşam Galatasaray'ın sahaya çıktığı formanın arkasında Merit Royal News yazıyordu. News kısmı biraz enteresan. Yalandan bir site açılmış gibi gözüküyor. Zaten sezon başından beri konuştuğumuz eleme maçlarından beri her yerde gördüğümüz bu illegal bahis reklamlarının sonu ne olacak bir konuşalım istedim. Ben videoya başlarken siz beğeni butonunu çökertin. 3 büyüğü de kılıçtan geçireceğiz. Şimdi ilk olarak Avrupa Ligi, Konferans Ligi ve Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında sürekli gördüğümüz bet reklamları silsilesi var. Bunlar nasıl yapılıyor diye merak ettim. Ben yayıncı genellikle S-Sport, Exxen olduğu için o taraftan bilgi almaya çalıştım. Şöyle, bu reklamların tamamı dijital olarak konuyor. Çünkü orada mesela Avusturya'da oynanan bir maç üzerinden bahsedelim. Rapid Wien Trabzonspor maçından bahsediyorum. Avusturya'daki maçta Avusturya'daki takımın kendi iç saha sponsorları kenarlarda yer alır. Aynı şekilde siz bir maça gittiğiniz zaman, örneğin Alanyaspor maçına gittiniz. Alanyaspor'un sponsorları neyse siz stadyumdaysanız onu görürsünüz. Ancak televizyonda beIN Sports'ta gördüğünüz reklamlar dijital reklamlardır. Üzerine Süper Lig'in kendi reklamları, kendi sponsorları konur. Örneğin Trendyol reklamı çıkar ama siz orada mesela Beşiktaş'a gittiğinizde Kartal Yuvası reklamları görürsünüz. Fenerbahçe'ye gittiğinizde Fenerium, Galatasaray'a gittiğinizde GS Store reklamları görebilirsiniz. Ancak bunlar televizyona yansımaz. Bu dijital reklam olayını şöyle de anlatabilirim. Pandemide biliyorsunuz taraftarlar sahaya alınmadığı için La Liga tribünlerin üzerinde sanki insanlar varmış gibi doldurmuştu. Ama yakın çekime geldiğimizde, yani geniş açıda görüyorduk bunları, yakın çekime geldiğimiz zaman stadyum bomboş gözüküyordu. Aynı şekilde siz eğer bu maçlarda dikkatli bakarsanız geniş açıda her yerde reklam görürsünüz. Yakın çekim, mesela taç atışlarında bir yakın çekim varsa orada Avusturya'daki yerel reklamı görürsünüz. Burada o zaman yayıncı sorumludur bence. Çünkü yayıncı bunun üzerine bir dijital reklam konmuş ve bunu satın alıp Türkiye'de yayınlıyor ki bu suç bir şekilde, illegal bir şekilde siz illegal bahislerin olduğu maçları yayınlıyorsunuz ki devletin kanalı TRT'de bile yayınlandı. TRT birkaç kere bununla ilgili duyuru yapmak zorunda kaldı. Yok efendim bizden değil, yerel yayıncının sattığı şeyden dolayı diye. Burada Türkiye'deki illegal olan bahisi reklamlamak için bahis siteleri artık akıllandı. Gidiyorlar yurt dışındaki maçlarda reklam veriyorlar. Sadece yurt dışındaki maçlar değil, Türkiye'dekilerde bile bazen gördük. Bir saçmalık boyutuna ulaştı bu. Artık ama daha da zirvesine geldik. Kimilerinin short sponsoru, kimilerinin sırt sponsoru olacak konuma kadar geldi bu bahis reklamları. Benim S-Sport tarafında sorduğum soru şu şekilde. Yani nasıl oluyor da S-Sport bunu yayınlayabiliyor? Sonuçta Türkiye'de bu illegal, üstüne üstlük Saadettin Saran'ın, yani S-Sport'un sahibinin kendi legal bahis sitesi var. Adam tuttur.com'un sahibi. Yani Tuttur'un sahibiyken neden gidip de illegal bahisi reklamlıyor? Bunu merak ediyorum ben. Ya burada şöyle iki seçenek olabilir. Ya o adam da illegal bahisin içindedir. Satış yapan, yani o kanalın başındaki adam da illegalin içindedir. Yani Tuttur üzerinden Bir miktar para kazanıyordur. İllegalden 5 katı kazanıyordur. O yüzden çok da umurunda değildir. Ya da bu reklamlardan atıyorum 100x kazanıyorsa cezası ülkemizde sadece 20x'tir ve her seferinde bunun cezası ödeniyordur. Aradaki 80x S Sport'un, Saran Holding ya da neyse cebine kalıyordur. Bilmiyorum. O yüzden bir suçlama gibi olmasın. Ancak bilen varsa, açıklamasını yapabilecek biri varsa aşağıda yorumlarda yazarsa sabitlerim. Tabii bu A Spor'da, TRT'de de aynı şekilde olduğu için ben birazcık daha işkillendim açıkçası. Çünkü TRT'de bile oluyorsa TRT diyor ki karşı taraftaki yayıncıdan gelen bir şey bu. Abi sen yayıncı dijital olarak onu koyuyorsa sen de onun üzerine dijital olarak başka reklam alıp koyabilirsin. Ben bunu nasıl çözemiyorlar anlamıyorum zaten. Herkes iş bilmez zaten ülkede. Yani bir yayın alıyorsun ki bugün Şampiyonlar Ligi'ni falan da almış durumda TRT. Sen üzerine bir reklam koymayı bile bilmiyorsun. Nasıl yayıncısın abi sen o zaman? Ki Saran'ın diğer kanallardan farkı zaten şu. Onlar aynı zamanda yayın üreticisi. Saran yurt dışından yayını alır, Türkiye'de başka kanallara satar. Yani bu işi yapan çok fazla kanal yok. Yani Exxen'de de Saran spikerlerini vesaire görmenizin sebebi o zaten. Adamlar ürünü alıp satıyor. Bazısı sadece yayınlıyor. Mesela TRT sadece yayınlayacak. Ama muhtemelen Saran Şampiyonlar Ligi'ni alıp TRT'ye satıyor. Yani en azından oradaki çekimi vesaire Saran yapıyor. Genellikle böyle oluyor. Türkiye'deki çoğu maçı Saran çekiyor ki hatta beIN Sports'ta da eskiden anlaşmaları vardı. Sonra bozuldu vesaire. O yüzden bir ara kanallar gitti geldi falan filan. Hala beIN Sports'ta S Sport yok ve bayağı kavgalılar zaten. Onların sebebi bu. Neyse biz konumuza dönelim. Çok uzattım. Neden Galatasaray'ın arkasında Merit News haberleri var? Haber sitesiymiş gibi. Neden Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin şortunda da Paşa yazıyor? Şimdi Paşa'dan bahsetmek istiyorum önce. Paşa International sitesine girdiğim zaman bunun bir otel olduğunu görüyorum. Otel markası ama zaten birazcık aşağı iniyorsunuz. Direkt her yerde poker çipleri falan görüyorsunuz. Paşa bir kasino otel markası. Yani Grand Paşa Casino diye kasinosu var otelin içerisinde. Bu Kıbrıs'ta olan bir otel olduğu için zaten çok normal. Kıbrıs'taki bütün otellerde neredeyse kasino olduğunu bilirsiniz büyük otellerde. Yani kağıt üstünde bir otel firması Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye sponsor olmuş. Bunun Hilton'un sponsor olmasının aslında hiçbir farkı yok. Buradaki sıkıntı aynı zamanda bu otelin kasino oteli olması. Kasino olması da tabii ki Türkiye'de illegal olan bir şeyi, yani kasino yok biliyorsunuz Türkiye'de ki bence olabilir. Bir şehirde en azından açılıp orada bir kasino turizmi yaratılabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama bizim devletimiz bunlara uzun zamandır karşı olduğu için bu tarz şeylere. Zaten illegal bahisin çıkma sebebi de bu. Çünkü bazı şeyleri serbest bırakmazsanız insanlar tersine gidiyor ve daha kötü sonuçlar çıkıyor. Bu uyuşturucuda da böyle, bahis konusunda da böyle. Ki Ali Koç özellikle şunu söyleyen bir adam. Bu illegal bahisteki parayı zaten çökertsek bizim kulüplerimiz normal bahisten çok fazla para kazanacak ama ne yazık ki devletimiz bunu el atmıyor diyor. İllegal yayın için de aynısı söylüyor. İllegal bahis için de. Ama burada gidip bir kasino reklamı alabiliyor Fenerbahçe. Tabii şuradaki farkı anlayalım. Paşa'nın bir online illegal bet sitesi yok. Yani Paşa tamamen bir otel ve bu otelin reklamı yapılıyor. Yani Türkiye'de olmayan bir otelin reklamı yapılıyor. O otelin kasinosu olması tartışmaya açılabilir. Ancak ben burada net bir sıkıntı görmüyorum. Geçelim Galatasaray kısmına.
Az önce açılışta söylediğim ünlü futbolcular, Hakan Ünal'lar vesaire Merit Royal'de dediğim şey tamamen bir illegal bahis sitesi. Onlar ne yapmışlar? Merit Royal News diye bir site açıp yalandan bir site. Siteye girdiğiniz zaman yalandan belki de AI'ya falan yazılmış. Pardon, Merit Royal değil, meritking.news diye bir site açmışlar. Ve bu sitenin içerisinde yalandan haberler yazılmış. Yani copy paste haberleri almışlar, yapıştırmışlar. Belki AI'ya yazdırmışlar. Birazcık değiştir, yapıştır kral demişler. ChatGPT'de yazmış, buraya yapıştırmış haberleri. Yani zaten sadece Türkiye ile ilgili <laughs> haberler var baktığınız zaman. Yani hiçbir lokal haber yok. Ya kendi reklamlarını yaptıkları işte Merit King Torino ile anlaşma imzaladı tarzı haberler var. Ya da işte Kerem Aktürkoğlu Galatasaray ile imzalama yapıldı. Ya da işte Immobile bilmem ne, hani böyle Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'yle, Galatasaray'la ilgili, ligimizle ilgili haberler var genelde. Yalandan diğer taraflardan haberler de koymaya çalışmışlar. Buradaki sıkıntı ise şu. Tabii ki burada doğrudan Merit Royal bilmem ne online casino şey reklamı veremezlerdi. Burada yalandan bir site açılmış ve sponsor olunmuş dediğim gibi, ki bu bence suç olmalı. Devamında Twitter'da şöyle bir tweet patladı. Hande Tibuk, Net Holding'e ait Merit markası ile ilgili izinsiz kullanımlara karşı her türlü hukuki haklarımızı kullanmaktayız. Hande Tibuk bu arada Net Holding'in başı. Aslen yasa dışı online bahis kumar sitesi işleten Merit King News sahipleriyle de yıllardır süren hukuki mücadelemiz devam etmektedir. Galatasaray yetkililerine de gerekli bilgilendirme yapılacak ve ihtarname gönderilecektir. Kamuoyuna duyurulur demiş. Burada Net Holding'in altında bir Merit markası varmış. Bunu anlamış olduk. Ve bu Merit markası bir otel markası, evet, casino markası, evet, ancak Merit Royal, Merit King gibi bahis siteleri onların değil. Onların adıyla açılmış siteler gibi gözüküyor. Devamında da şöyle demiş. Tepkilerden anladığım Fenerbahçeli kimliğim yüzümden konuyu saptırmaya çalışanlar var. Merit markasını bizden izinsiz kullanamazlar. Söz konusu sitenin sahibi markamızı daha önceki izinsiz kullanımları ile ilgili ceza aldı. Yine alacak. Üstelik bu sefer Galatasaray'da ceza alacak. Konu budur demiş. Yani şöyle ufak bir araştırma yapıyorsunuz. Netholding.com'a giriyorsunuz. Net Holding'i açtığınız zaman karşısına direkt bir tane banner çıkıyor ve diyor ki lütfen dikkat, Merit grubuna ait online bahis casino sitesi bulunmamaktadır. Merit adı ile faaliyet gösteren online casino bahis sitelerine itibar etmeyiniz diyor. Zaten Net grubunu birazcık araştırmaya başladığınız zaman otelleri olduğunu görüyorsunuz. Ve Merit Turizm Yatırım İşletmeleri AŞ diye bir site var. O siteye gittiğimiz zaman yine aynı uyarı çıkıyor. Ve burada yine bir casino olan Merit Royal diye bir otelleri olduğunu görüyorsunuz. Merit Royal var, Merit Royal Premium var, Merit Crystal Cove Hotel var. Bu otellerin sahibi Net Holding, yani bu ablamızın çalıştığı holding. Dolayısıyla buradaki Merit Royal adını, markasını, hatta logosunu kullanarak Merit Royal diye bir online bahis casino sitesi yaratmışlar. Bu da doğal olarak illegal bir durum ve daha önce bununla ilgili ceza aldılar diyor Hande Tibuk hanımefendi. Ve burada da açıkçası Galatasaray yönetimine bir şekilde sponsorluk para aktarımı olması için Nokta News diye bir site kurup onun üzerinden yapmışlar. Yani bir haber sitesi gibi yapmaya çalışmışlar. Zaten o kadar az etkileşim alan bir haber sitesinin o kadar parayı çıkarması mümkün de değil. Yani burada çok büyük bir sıkıntı var. Ben açıkçası burada Hande Tibuk'un dediği gibi hem Galatasaray'ın hem de Merit markasını kullanan illegal bahisçilerin ağır bir ceza almasını bekliyorum ama ne yazık ki bu sponsorluk anlaşması yapıldığı zaman bile denetlenmemiş belli ki. Çünkü bir sponsorluk anlaşması yapılıyorsa bu paranın nasıl girdiği çıktığını sonuçta bir şekilde KAP'a bildirmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Sonuçta halka açık bir şirket ama bu nasıl yapıldı? Nasıl o markadan para aktarımı alabildiler? Bunlar benim kafamdaki soru işaretleri. Her geçen gün bu illegal bahis işi içimize girmeye devam ediyor ve gerçekten çok tatsız bir hale aldı. Siz siz olun, sakın bu sitelere girip oralardan bahis yapmaya çalışmayın. Çünkü yüksek oranlar vaat ediyorlar. Avrupa'daki oranları vaat ediyorlar. Doğru, bizim ülkemizde devlet çok fazla para alıyor. Demirören bunun üzerinden çok fazla para kazanıyor. O yüzden oranlar daha düşük. Ancak o güvenilir sandığınız siteler bir gün bir anda kapanabiliyor ve sizin hesabınızda olan bütün paraya konabiliyorlar. Aynı zamanda direkt hesabınızdan para çekmeye çalıştığınızda çekemeyebilirsiniz. O yüzden sakın o sitelerde girip de bahis yapmaya çalışmayın arkadaşlar. Çünkü olan size olur. Aynı zamanda tabii ki yakalanırsanız yine olan size olur. Ve o sitelerde umarım en kısa sürede kapanır ya da onların kapanmasını sağlayacak şekilde çalışmalar yapılır. Ben futbol sahalarında artık bunları görmekten bıktım. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda buluşuruz yine. Beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.